Selamlar. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Bugün Kurban Bayramı'nın ilk günü arkadaşlar. Şimdi portföyümüzün durumuna bakalım. Değişiklikleri sizinle paylaşalım. Ee, nasıl paylaşalım? Yani bugün itibariyle yirmi yedisinde e, satın aldığım hisseler var. Sattığım hisseler var. Sattıklarım Sinpaş sattım, Konka sattım. Onun yerine Sayas aldım. yedi yüz yirmi beş bin lira net yatırılan tutar vardı. yedi yüz on dokuza düştü çünkü iki parça Konka vardı. Ee, benim olmayan diğer portföydeki Konka ile yeni bir şey almadık. Yani beş bin lira civarıydı galiba, beş altı bin lira. Onunla bir şey almadık. Ee, onu da elden çıkardık. İstiyorsanız gösterebilirim de. Göster dedim mi burada çıkıyor. Bakın burada iki tane Konka sattık. İki tane Konka. Bir tanesi benim portföy, bir tanesi diğer portföy. Diğer portföyde satılan beş bin yüzmüş. Yüzde yedi nokta dokuz, pardon yüzde yirmi iki karla satılmış. Yüzde otuz üç karla bendeki Konka satıldı. İki tanesi satıldı. Onun haricinde Sinpaş'ta sattık. Sinpaş, evet. Bugün Sinpaş sattık. Tutar seksen dört bin liralık yatırım yapmışık. on iki bin T L karla satmışık. yüzde on beş karla satmışık. Ancak diğer Sinpaşlardan zarar yaptık arkadaşlar. Yap, yaptık ama satmadık onları. Sinpaş'ta azaltma yoluna gittim. Çünkü sene sonunda yapılacak bir kar için bugünden Sinpaş'ta beklemek mantıklı mı? Mantıklı değil arkadaşlar. Bütün hisseler düştüğü için daha hızlı tepki verebilecek hisseler de var. Hani Sinpaş'ta beklemek mantıklı değil ama o da yükseliyor. Onun çok sıkıntılı bir durumu yok. Sadece pozisyon azalttık. Evet, burada üç parça sattık. Onun yerine Sayas aldık. Şu, şu renkteki olanlar satılıktır. Bunları sat, satılmıştır, hissemde değil. Gizle dediğim zaman artık onları görmeyeceğiz. Şimdi e, ne aldık? İşte benim portföye Sayas aldık. E, şimdi portföy dağılımına bakarsak Sinpaş yüzde on dokuza düştü. Sayas yüzde otuz sekize arttı. Bakın burada toplam tutarlar da var. En çok Sayas da var. iki yüz altmış beş bin T L tutarla Sayas'ta pozisyonumuz var şu an. Sinpaş'ta yüzde otuz beşe düşmüş pozisyon. Evet. Evet, şurada o net tutardan işte o e, şeyin Konka'nın beş bin altı bin T L olan tutarını geri yatırmadığımız için net tutardan düşüyor. Arkadaşlar net, e, net yatırılan tutar demek ne demek? Mesela yedi yüz yirmi beş bin lira. Ben bir tane hisse aldım diyelim on bin liralık. O on bin liralık hisse on beş bin oldu.
Ben o hisseyi satıp başka bir hisse aldığım zaman ne olmuş oluyor? Aslında ben orada on bin lira yatırmış oluyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani ben on beş bin liralık hissem oluşmuş oluyor ama o ilk başta on yatırdım. on beş oluştu. Sonra on beşlik hisseyi satıp on beş bin liralık başka hisse aldım. Ne olmuş oldu arkadaşlar? beş bin lira fazlalık olmuş oldu değil mi? O fazlalık ol-, olmuş olanı çıkartıyorum sistemden. Aslında orada on beş bin lira artık param var ama o beş bin lirasını saymıyorsun. Niye saymıyorsun arkadaşım? Çünkü net yatırılan tutar diyor. Net yatırılan. Yani benim yedi yüz elli bin, yedi yüz yirmi beş bin lirayla başladıysam oraya para koyarsam ben ekstradan o zaman net yatırdığım tutar artar. Ekstra koymuyorsam orada kar yapıp o kar yaptıktan sonra onu satıp başka bir hisseyi alıyorsam o net yatırılan tutara dahil olmaz. Bakın şöyle gösterelim. Yani akıllar karışabilir ve göster diyelim. Mesela, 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 mesela sattıklarımızı gösterelim. Sinpaş'ı sattık değil mi? Ne kadar satmışık? seksen dört bin, pardon. Sinpaş'ı seksen dört bin T L yatırım yapmışım. Ee, ne kadar satmışım? Bakın e, burada toplam tutar yazmıyor arkadaşlar. Vallahi yazmamış. Ne güzel. Şimdi seksen dört bin üç yüz on beş T L yatırım yapmışım. Onun üzerine kar oluşmuş on iki bin iki yüz T L. Bunu sattığım noktada o karı çıkartıyorum. Bakın benim portföy, net yatırılan portföy benim portföyde olduğu için on iki bin dokuz yüz yetmiş beş T L eksi yazıyorum benim portföyüme. Niye eksi yazıyorum? Çünkü bu benim param değil. Bu Sinpaş'ın bana verdiği on üç bin liralık bir kar. Ben bunu saymıyorum. Ancak benim elimde bu para var mı? Var. Nasıl para var? seksen dört bin artı on üç bin lira. Ne demek? Yaklaşık yüz bine yakın. Ondan sonra Konka satıyorum arkadaşlar. Konka satıyorum. Konka'da ne kadarmış? on bin lira yatırmışım. üç bin beş yüz lira kar. Buradan da üç bin iki yüz lirasını çıkarıyorum. Yani üç bin iki yüz lira kar, üç bin iki yüz lirasını çıkarıyorum. Ancak ne oldu? on üç bin gibi bir şey oldu. Değil mi? on üç, on üç bin civarında bir şey oldu. E burada da yüz bin civarında seksen dört bin diyelim. E, on iki bin lira kar. Tamam. E, yüz bine yakın bir on üç bin de bu. Hadi o yüz on beş bin olsun. Öyle bir şey oldu. Biz bunların hepsini topladık. Parayı şeye yatırdık. E, nereye? Sayas'a yatırdık.
Değil mi? Sayas'a yatırdık. yüz dokuz bin, yüz on bin lira buraya yatırdık. Yani bir taraftan sattık, bir tarafa yatırdık. Burada bizim e, negatif olan e, eşim üzerinde olan bir konka vardı. O da bin iki yüz lira kar. Bunu biz tekrar sisteme sokmayıp aldığımız için burada yedi yüz yirmi beşten yedi yüz on dokuz lira düştü. İşte burada kar yapıp sattığım zaman bu portföy, şu portföy negatif gözüküyor. Negatif gözükmesinin nedeni o karları hesaba katmıyoruz. Tamam mı? O karlar hesaba katılmıyor. O karları hesaba kattığımız bir yer yok mu? Var. O da var arkadaşlar. O karları hesaba kattığımız bir yer var. O da şurası. Kullanılabilir bakiye. Yani ben e, bugün yedi yüz on dokuz bin lira net portföyüm var. Ben bunların hepsini satsam, yani benim portföy, diğer portföyü hepsini satsam yedi yüz on dokuz lira almayacağım. yedi yüz on dokuz lira net yatırılan portföy o. Onun içinde karlar var. Bunları saymıyoruz. Onları da saydık zaman yedi yüz seksen bir T L'ye çıkıyor. İşte bu da potansiyel yani e, şey olarak e, bir kardan söz edebiliriz. O da yüzde onluk bir kar. Benim portföyde yüzde on dört gözüküyor. Diğer portföyde yüzde üç nokta sekiz. Gerçekleşen kar zarar var. İşte gerçekleşen kar zarar burada yaptığımız kar veya zararlar. Bazı işlemlerden zarar yazıyoruz. Bazı işlemlerden kar yazıyoruz. Bakın bazı işlemler yüzde dört zarar, yüzde bir zarar olmuş. Bazı işlemler kar olmuş. Evet, işte gerçekleşen kar zarar burada potansiyel kar zarar. Yani bugün itibariyle hepsini kapatsam hesabın potansiyel olarak yetmiş bin, altmış dokuz bin T L kâra sahibim. O zaman gerçekleşmiş oluyor kar. Ancak şu an bazı hisselerde zararda, bazı hisselerde kârda olduğum için bu potansiyel kar zarar. Burada pozitife, genelde pozitife geçip de yeter artık bu kadar deyip sattığım karlar var burada. Bunlar da yeter artık deyip de sattığım karlar arkadaşlar. O şekilde portföyümüzü izliyoruz. Şimdi bunu kapatalım. Bununla işimiz yok bizim. Tam kapatacağım sonra. Ee, evet. Ee, ne yapmıştık? Ee, Sinpaş'ı azaltıp e, Sayas'ı arttırmıştık. Sayas'tan beklentimiz vardı çünkü. Ne beklentisi? Hissenin kendi parası, yani kendi ederi kadar, öz kaynağı kadar hemen hemen dolar pozisyonu vardı. Dolar da ciddi bir şekilde arttığı için Sayas'a biz yatırımlarımıza yönlendirdik.
Niye öyle bir şey yaptık? Basit bir hesap arkadaşlar. Mesela portföyümü düşünün. Benim burada yüz birimlik portföyüm var değil mi? yüz birimlik portföy şurada. Şimdi benim portföyümün yüzde kaçı dolar bazlı yatırımda diye size söylersem şunlar olacak. Şu nakit dolar yüzde dört nokta sekiz, sıfır nokta üç altın, bu da dolar bazlı de. yüzde beşi dolar bazlı. Ben şu an para kazanıyorken yüzde beş dolar bazlı kazanıyorum. Peki yerli hisseden nasıl kazanıyor? O da yüzde dört. Yani para kaybedersem yerli hisseden yüzde dört nokta altı üzerinden kaybediyorum. Yani paramın yüzde dört nokta altısını kaybediyorum ben yerli hisseden. Ya da kazanıyorum. E, dolar bazlı da baktığın zaman paramın yüzde beşini kaybediyorum ya da kazanıyorum. Ancak bizim burada e, yatırım yaptığımız hisseler e, işte e, ne diyelim? Mesela e, Sayas yatırım yaptığımız hisse parasının e, parasının nasıl söyleyeyim yüzde doksan sekizini yatırmış, yüzde doksan beşini yatırmış ya da yüzde doksan beşi parasının dolar bazlı yatırımda. Şimdi doların da yüzde otuz yüzde kırk arttığını biliyoruz. Yani on sekiz liradan e, on sekiz eksi yirmi altı liraya gittiğini düşün. Bölü on sekiz yüzde kırk dört arttığını düşünüyorsun. Yani adamın yüzde yüz, iki yüz elli beş milyon T L öz, yani öz kaynağının iki yüz elli beş milyon T L dolar bazlı durduğu için iki yüz elli beş milyonun yüzde kırkı. Yani bugüne kadar kazandığının bir parasının yarısı kadar da sadece dolar bazlı yatırımdan gelecek. Onun için kısa sürede geleceği için, önümüzdeki bilançoya yetişeceği için bu, e, dolayısıyla arkadaşlar önümüzdeki bilançoya yetişeceği için herhalde o bilançoda fiyatlayacak bunu. Ekstra da yurt dışına çalıştığı dolar bazlı sattığı mallar var. Çoğunlukla yurt dışına çalışıyor. E, yurt dışına da çalışıyor. Şimdi bilançoda iyi geleceğini düşünüyor. Çünkü dolar bazlı sattığı için arkadaşlar dolar artınca kazançları da artacak. İyi bir kar post edeceğini düşünüyor. Onun için Sayas'ta arttırıma gittik arkadaşlar. Anlatabildim mi bilmiyorum. Niye? Basit bir şey. Yani adamın elinde dolar var. Paralarını dolara yatırmış. E, dolar da arttı üç ay içinde. E, o adam da para kazandı. O para, para kazanıyorsa biz de ortağız zaten. Tamam mı? Bu şekilde mantık. Yani diğeri de kazanacak. Diğeri sene sonunda şey yapacak. Onu daha sonra şey yaparız. Ee, yani sene sonunda açıklayacak karını. Önümüzdeki senenin Ocağı, Şubat'ında falan açıklayacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar portföyümüzde böyle küçük değişiklikler, işte Konka'yı sat. Yani onar bin liralık şey arkadaşlar zaten. Şimdi e, BIST yüze tekrar incelemeye bakarsak e, arkadaşlar durum geçmiş değil. Aynı dün bir önceki gün video yapmıştım size. Demiştim ki BIST otuz endeksi sıkıntılı, banka endeksi sıkıntılı ve onlar geri döndü. Yani bizim tahmin ettiğimiz şey oldu. Geri dönüş yaptı. Bakın bu artık buradan bir geri dönüş yaptı. Şöyle bir şey düşünün. Bakın böyle kızardığı zaman bunun dönüşleri ciddi kayıplara neden olabiliyor arkadaşlar. Onun için buralarda uyanık olun. Bir yıllık bakalım. Evet, buralarda uyanık olun. Ee, bura otomatik mi? Otomatiği alayım. Bunun yazılımını değiştirmişler galiba arkadaşlar. Bakın buralar buralar tekin yerler değil arkadaşlar. Onun için uyanık olun. Ee, BIST otuzda da uyanık olmanızı tavsiye ederim. Niye böyle diyorum? Ee, şu hangi oran? Bu şey oran. Evet, şunu, şunu manuele tekrardan mı alsam? Fiyat çubuk oranı, fiyat ölçeği, normal yüzde endeks, yüzde endeksli dolar. Bunun yazılımını değiştirmişler galiba. Şöyle bakalım. Şimdi niye ben size bunları bu şekilde söylüyorum? Bakın burada artık bir düşüş gözüküyor. Her ne kadar şu kırmızı yukarı çabalasa da artık para çıkışı gözüküyor. Hani ben size dedim ya, e, Ocak üçte birlikte zirvedeydiniz. Şu an geri geldi borsa, aşağı indi, tekrar yukarı çıktı. E, o zaman zararları kapatmanız gerekiyordu. Dedik ya hani bakın şu an tarihi zirvesinde üstünde. Peki siz zararları kapattınız mı? Ben sizin yaptığınız karı zararı buradan görüyorum. Bakın burada portföy oluşturduk biz. Bunlar e, boşuna oluşturulan portföy değil. Bakın bu yüzde yirmi dört zarardasın sen daha. Bakın bu dipte oluşturduğum portföy. Bu yüzde yirmi dört karda. Öbürü de yüzde yirmi dört halen zararda. Nasıl oluyor bu iş? Değer yatırımına bakayım. yüzde dokuz nokta bir kar gözüküyor değer yatırımda. Kendi portföyümüzde şöyle baktığımda kendi portföyüm e, değer yatırımının üzerine çıkmış. Sepet değer yatırımından önde gidiyor. Sepetle en dip arasında yüzde on beş fark var. Yani biz sabretseymişik, en dipten en dipten girseymişik, yani bugün yüzde on beş karım var ya. Yani bunu hadi sayma. Bu benim. Yani diğer portföye erişemediğim için arkadaşlar, eşimde olduğu için böyle bir düşük bir kar gibi gözüküyor. Aslında bizim kendi yönettiğim portföy yüzde on beşe bulduğu kar. Niye? İşte eklemen gereken yer var. E ben ekliyorum, eşim eklemiyor. Ne oluyor? E, o eklemediği zaman kazanacağı şeyden gidiyor. Niye eklemiyor? Düşüyor. Bizim Türk milletinde şöyle bir şey var. Hisseler düşerken kimse alamaz. Titrer böyle. Düşerken kimse alamaz. Sonra yükselir yükselir. Zirveye çıkınca almaya başlar. Sonra bir düşer. Ondan sonra iyice zarar. Bizim insanlar böyle arkadaşlar işte. Şimdi yüzde on dört karımız var. Ne dedik biz? Biz e, üçüncü ayda girdik. Yani ikinci ayın sonlarında girdik. Bakın şöyle küçükten büyüğe sıralı, eskiden yeniye sıralı. Bakın bu benim giriş tarihlerim. İkinci ayın son aşamaları. Ocak, Şubat. Daha düşerken girmişim. Ve girdiğim hisseler en aşağı düşen hisseler. Nereden anlıyorsun? İşte Max Min'den büyükten küçüğe düşük sırala diyorsun. yüzde altmış üçten en, en düşük, en diplerde Sinpaş var. Yani Cante var, N T Gaz var, Bossa var, Matrix var. Anlatabiliyor muyum? Yani yüzde kırk yedi zaten dip seviye diyoruz biz. yüzde kırk yedinin de altına inersen daha diplere iniyorsun. Yani bu dibin dibine gitti. Yani çıktı mı çıkmadı. E ne oldu? Biz zarar yaptık. Yaptık mı? Yaptık. Ancak o zararı kurtarabildik mi? Bakın burada halen yüzde yirmi zararım var benim bu Sinpaşlarda. Halen var. Satmadım o zararlı olanları. Ancak genel olarak baktım mı yüzde on beşe çevirmişim portföyü. Bu önemli bir başarı. Niye? Orada düşerken giriyorsun ve senin elinde tuttuğun hisse öyle böyle düşmüyor. Yani çok sert düşüyor. Ona rağmen kendimizi kurtardık arkadaşlar. Yani kendimizi kurtardık derken e, pozitife geçtik. E, bunu nasıl anlıyorsun diye sorarsan şöyle düşünün. Benim burada sıfır iki yirmi üçte oluşturduğum bir portföy bu. Bu ne demek? Bu ne demek? En dipte oluşturulan portföy. Yani borsa, ben size dedim ya borsanın dibi dedim. İşte borsanın dibinde oluşturulan portföy bu. Diplerde oluşturulan portföy. Bu ne kadar kazanmış? Yani şu dipten, bakın şu dipten geriye geliyor. Bakın bu zirveden dibe gelmiş, dipten geriye gelmiş. Normalde zirveden dibe gelene kadar yüzde kırk iki kaybetmiş insanlar. Dipten zirveye gelince yüzde kırk ikiyi geri alması gerekiyor değil mi? O zirveyi de geçti, pozitife geçmesi gerekiyor. Yok, insanlar öyle değil. Şu an bakın size tekrar söylüyorum. O şu dipte, şu dipte yüzde kırk iki kaybeden adam bugün tekrar o zirvenin daha üstüne gitti. Zirve tazeledi. Bu yüzde kırk ikiyi geri alamadı. Şu an halen yüzde yirmi dört zararı var bu adamın. Onu demeye çalışıyorum. Bu nasıl oldu? İşte sen üç Ocak'ta zirvedeyken o üçkağıtçıyla birlikte aynı hissede dans ediyordun. O satmaya başladıktan sonra, borsa dibe kadar sattıktan sonra arkadaşım, ondan sonra o üçkağıtçı yine hisse almaya başladı. Ancak bu, bu sefer senin hisseni almadı. Başka hisseleri yükselttiği için o senin eline vermiş olduğu hisseleri kendi çıkmış olduğu, yani o günkü zirveyle bugünkü o günkü zirveden daha fazla zirve yaptı bugün borsa. Halen yüzde yirmi beş zarar gözüküyor arkadaşlar. Ya, ya bu yanlış ya da değer yatırımı. E, şuraya bakalım. Bu da ayın üçün, ayın Nisan'da yapılan e, portföy. Bunda da yüzde dokuz kar gözüküyor arkadaşlar. Evet. Yani nihayetinde e, bizim burada en dipteki, en dipteki oluşturan portföyde yüzde yirmi dört kar gözüküyor. Bizde yüzde on dört gözüküyor. Yani o da ideal, ideal arkadaşlar. Çünkü Her şeyin bir hesabı var, kitabı var. Ee, insanları borsada bezdirmeye çalışıyorlar. Şimdi önemli olan bu değil. Önemli olan şimdi burada bundan sonrası. Bundan sonrası nasıl taktik izleyeceğiz? Bakın BIST yüz alarm veriyor. BIST yüz alarm veriyor. Bu alarmlar gerçek alarm. Onu da söyleyeyim. Bu alarmlar gerçek bir alarm. Hani dedim ya size biraz üste çıkar geri gelirse çok büyük sıkıntı olur. Biraz üste çıkar geri gelmedi. Üste çıktı ama alarm seviyesini düşürmedi. Yani çok üste atsaydı alarm, yani yüzde iki yüzde üç kapatsaydı alarm seviyesini indirecektik. Yani çok atamadı. yüzde sıfır nokta beş gibi arttığı için alarm seviyesi hiçbir şekilde inmedi. Bakın nasıl anlıyorum diye sorarsanız işte böyle bakın. Şu alarm seviyesi art, artarak devam ediyor. Peki, e, peki işler nasıl gidiyor? Bakın burada işler iyi gitmiyor. Niye? Bakın para çıkışı devam ediyor BIST yüzden. BIST yüzden para çıkışı devam ediyor arkadaşlar. İşler iyi gitmiyor. Bunun sonucu hissenin, bütün hisselerin düşmesiyle sonuçlanabilir. Yani ya çok güçlü hisselerde pozisyon almak gerekiyor. Sanayi endeksinde daha kızarıklık yok ama BIST otuz hissesi, BIST otuzda kızarıklık devam ediyor. Aynı BIST yüz gibi çok sıkıntılı bir durumlar. Banka endeksi yapıyor zannedersem bunu. Banka endeksi kızarmış, geride dönüş yapmış. Banka endeksi BIST yüzden, BIST otuzdan daha önde gidiyor. Geride dönüşünü yapmış bankalar. G Y O endekslerine baktığımız zaman e, G Y O'lar e, yukarı yönlü devam ediyor daha. Banka endeksine bir daha bakayım. Evet, bankalar geri dönüşünü yapmış arkadaşlar. Ha, bu bayramdan sonra tekrar düzelip tekrar yukarı devam eder mi? Edebilir de etmeyebilir de. İşte bizim olasılık dediğimiz şey bunlar. Şu an artık yukarı böyle ralliye devam etme olasılığı yüzde on. Düşme olasılığı yüzde doksan. Anlatabiliyor muyum? Artık işte bu kırmızı alarmlar boşuna çıkan alarmlar değil. Bakın bir kere oldu, düştü. Şu an ikinciye geldik. Yani aynı sene içinde çok kısa sürede verdi, dört beş ayda. En azından bir rally beklerdim ben. Yani sıkıntıya soktu. Buradan rally yapması kendini sakatladı diyelim. Yani kendisini sakatladı arkadaşlar. Bakın iki bin, iki bin yirmideki olaya bakalım hep birlikte. Bakın şuradaki olaya bakın. Görüyorsunuz mu? Bakın buradaki olaya, rally'yi görüyor musunuz mu? iki bin yirmide. Görüyorsunuz mu? Ne güzel rally. Bakın kendini sakatlama falan yok. Ne güzel. Sumut sumut gidiyor. Şuraların üstüne attı mı zaten kafamız rahat. Anlatabiliyor muyum? Rally böyle olur. E şimdi öyle değil ortam. E nereden anlıyorsun diye sorarsan bak kardeşim. Şu yeşille kırmızı çizgi var değil mi? Şu yeşille kırmızı çizgi. Bunlar böyle dikine yuk-, yukarı gidiyorsa kardeşim, Tamam mı? İşler iyi gidiyor demek. Bakın buradan bir dönüş yapmış, düş, düşmüş, diğeri de düşmüş. Yani bu hisseler de düşmüş. Sonra bir daha yükselen. Yani birlikte hareket etmiş bunlar. Yani ama güzel bir şekilde. Hele şu, şu çizginin şu çizginin üstüne attıktan sonra hiç korkma. İşte bizim o çizgiye geldik mi ona bakın. Bakın o çizgiye daha gelemedik. Görüyor musunuz? Bakın şurada o şu çizginin üstüne atamadık daha. Yani atmış, atmış, atmamış demeyeyim. Hatta şunu yine manuel alalım. Şunu yine manuel. O çizginin üzerine atmış ama geri dönüyor bakın, görüyorsunuz mu? Bakın bu burası gibi değil artık. Bu çizginin üstüne atıp aşağı, bu çizginin üstünde aşağı yukarı hareketleri çok önemsemiyorum ben arkadaşlar. Bakın e, burada çizginin üstünden bayağı bir aşağı dönme var. Bakın burada şu çizginin altına çok sarkmadı o. Burada çok daha fazla sarktı. Ve bu insanı telaşlandırması gerekiyor mu? Telaşlandırması gerekiyor. Yani bakın şu kırmızı çizgiler, yani şunlar indikatörler ve bunun bu dönüşü insanı telaşlandırması gerekiyor. Bakın biz otuza bakalım. Hadi bunu da bakalım. Görüyorsunuz mu? Bakın burada iş öyle değildi. Bakın burada iş çok güzel yükselmişti ve çizginin üstünden attıktan sonra artık otobana geçti. Yani şu noktalı çizginin üstüne attıktan sonra artık otobandasın. Yükselme otobanı, yaslanacaksın, izleyeceksin. Ama burada öyle değil. Bak burada tam otobana çıkıyor gibi olup taşlı yola geri döndü. Ve hacim giderek şey yapıyor. Para çıkışı artıyor ama hisseler güçleniyor. Bu yalancı bir güçlenme. O yalancı güçlenme olduğunu bizim nereden anlıyoruz? İşte şu indikatörlerden anlıyoruz arkadaşlar. Ha, T H'ye zıplayacak, o zıplayacak, bu zıplayacak. Görürüz zıplayacak mı? Görürüz arkadaşlar. Onun için e, dikkatli olun. Dikkatli olun. Bu şeyler, alarmlar şey değil yani alarm seviyesi e, bir gün önce iki ise bugün iki buçuk oldu. Bayramdan sonra belki üç olacak. Yani en yüksek derecede alarmlara geçiyoruz arkadaşlar. Bundan sonra hani rahat bir şekilde durmayın kesinlikle. Bakın herkesi terse attılar. Seçimden önce rally başlattı adam. Kimsenin anlamadığı noktada. Ondan sonra millet uyanıp da hisselere atlayana kadar geri verdiler. Sonra ne dediler? İşte millet bayrama gidiyor. Millet faize yatırsın. Borsa zaten düşecek. Bayramdan önce satılır. Pat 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 yukarı vurdular bayramdan önce. Hadi millet faize yatırdı. Ne oldu parasını? Ortada kaldı yine. Sat, yani düşürdüler. Millet diyor daha da düşürecek. Aman bayrama bari faizle girelim daha da düşmesin derken pat pat yukarı vurdular. Şimdi millet bayramdan dönünce onlara sürpriz yapacaklar arkadaşlar. Bakın bu benim sistemim. Öyle güzel bir sistemdir. Öyle insanları avlıyorlar ki anlayamıyor insanlar nasıl avlandığını. Dolayısıyla arkadaşlar e, öyle borsada para kazanmak gerçekten kolay değil. Yani kazandığın paranın da bir anlamı olmuyor. Çünkü e, para diyelim yüz bin lira, iki yüz bin lira yapıyorsun. E, yüzde yüz enflasyon olunca bir sene önceki paranı anca korumuş oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani e, bizim aslında burada o kadar emek sarf ediyoruz. Ama ne oluyor? Günün sonunda anca kendimizi koruyoruz. Yeni bir zenginlik, yeni bir şey oluşturmuyoruz. Ha, bu oluşabilir mi? Oluşabilir. Türkiye'nin ekonomisi düz, düz, düzgün yola girer, düzgün işler yapmaya başlar. Biz enflasyon kadar değil de daha fazla kazanabiliriz. Ancak o kazançlar bizden şu an uzakta. Şu an kaybetmemek için oynayın. Yani ne demiştik? iki bin yirmi üç paranızı koruma yılı olacak arkadaşlar. Yani biz koruruz da siz koruyabilir misiniz? Bilmiyorum. Herkese iyi günler.